Herkese günaydın. Ben Bilgen Sakal, Deniz Kahraman'la birlikte gün içi piyasa değerlendirmesini sizlerle paylaşıyor olacağız. Deniz günaydın.
Günaydın.
Başlayalım istersen, hem e, dünkü ekonomik gelişmeleri aktaralım hem de bugün neler bizi bekliyor onları paylaşalım.
Dünün en önemli gündem maddesi Fed'in faiz kararıydı malum. Fed bir iki Kasım F O M C toplantısını gerçekleştirdi. Fed, federal fonlama faiz oranını sıfır yirmi sıfır elli aralığında sabit tuttu. Fed üyelerinin değerlendirmesine göre enflasyon yılın ilk dönemine göre bir miktar yükseldi. Ekonomik aktivite ılımlı olarak gerçekleşmeye devam ediyor. Fed'in faiz artıracağı yönünde ihtimal, Aralık'ta faiz artırımına gitme ihtimali faiz vadeli kontratlarına göre yüzde altmış sekizden yüzde yetmiş sekize yükseldi. Merkez Bankası ekonomik aktiviteyi son dönemde ılımlı bir gelişme göster-, göster-, gösteriyor olarak tanımlarken güçlü istihdam rakamı ve enflasyonun yüzde iki hedefine doğru ilerlediği hususunda oldukça emin olması durumunda faiz artırımına devam edebilir. İlerleyen dönemdeki iki istihdam raporunu ve seçim sonrasındaki ekonomik, e, piya-, finansal piyasalardaki etkileri izleyerek faiz artırımına devam edebilir diye düşünüyoruz. Zaten Mart ayından bu yana iki bin on altı yılı Aralık ayında tek faiz artışı yapılarak faiz artırım sürecine devam edilmesini beklemekteydik. Bizim beklentimizde Mart ayından bu yana bir değişiklik yok. Bugün açıklanacak verilere geldiğimizde bugün ne var? Bugünün en önemli ekonomik verisi Türkiye'de saat onda açıklanacak e, TÜFE rakamı. Ekim'de enflasyonun aylık bazda bir nokta seksen civarında artarak yıllık enflasyonun yedi kırka yükselmesini bekliyorlar. Enflasyonda on bir yıllık dönemde Ekim ayında aylık bazda ortalama enflasyon iki sıfır iki artmıştı. Yıllık enflasyonu bu yedi nokta yetmiş yediye taşıyabilir yedi yirmi sekizden. Ancak e, Bloomberg anketine katılan katılımcıların medyanı yedi kırk. Bizim tahminimiz burada biraz daha yüksek yedi yetmiş yedi gibi. Ancak yani yedi yirmi aralığına gelme ihtimali de var. Burada aylık enflasyonun iki bin on bir yıllık dönemin en düşük oranı olan bir nokta elli oranında artması durumunda yedi yirmi civarına gerileyebilir enflasyon gibi duruyor. iki bin on beş yılı Ekim ayında enflasyonun on bir yıllık ortalama üstünde olması nedeniyle enflasyon iki bin on altı yılı Ekim ayında baz etkisinin katkısıyla bir miktar düşebilir. Ee, açıkça söyleyeceğimiz gibi Görmekteyiz. Enflasyon ilişkin beklentileri son kez belki düşebilir enflasyon. Ekim'de enflasyonun beklentisinde bir e, genel trendten bağımsız olarak bir miktar daha yüksek olması dolayısıyla bir miktar geri çekilebilir gibi duruyor. Saat on beşte İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı var. sıfır nokta yirmi beş olan faizlerin değiştirilmesi beklenmiyor. E, iki bin on yedi yılı Şubat ayında daha fazla adım atacağı yönünde beklentiler genellikle iki bin on yedi yılı Şubat ayında. A B D'de haftalık işsizlik sigortası başvuruları var saat on beş otuzda. Bu veri de yakından takip edilecek. Piyasalardaki genel duruma bir bakalım. Neler var? Fiyatlar hangi yönde seyrediyor? Emtia fiyatlarında belirgin bir hareket, yani emtia fiyatlarının genelinde bir yükseliş yok. Gelişen ülke piyasalarında bir tedirginlik söz konusu hala sürüyor. C D S'lerde yükseliş var. Ee, Güney Kore C D S'i, Güney Af- Güney Afrika C D S'i ve işte Suudi Arabistan C D S'inde bir yükseliş var. Ee, gelişen ülke tahvillerinde bir geri çekilme. Brezilya'da on bir baz puanlık yükseliş var. Endonezya'da da sekiz baz puanlık bir düşüş var. Yani karışık bir seyir hakim. Açıkça değer kazandığını söyleyemeyiz gelişen ülke tahvillerinin. Yen değer kazanıyor. Trump'ın yarışta önde olması malum pi- piyasalarda bir oynaklık yaratıyor. Burada yenin değer kazandığını söyleyebiliriz. Bloomberg Dolar Spot Endeksi eksi sıfır nokta yirmi altı eksi de hafif bir değer kaybı söz konusu. Bakmakta fayda var. Emtia paralarında bir hareket var mı? Dikkatimizi çekmiyor şu anda. Borsalar tarafı kırmızı düşüşle kalmaya devam ediyor. Bloomberg Dolar Spot Endeksine bir bakabiliriz. Ne, ne durumda? Faiz artırım beklentisi açısından işte izlenebilecek bir gösterge. Yen en büyük negatif katkıyı sağlamaya devam ediyor. Yani değer, yen değer kazanıyor. Bugün de yüzde sıfır nokta elli iki oranında değer kazanmış. Burada endekse tek pozitif katkı Meksika pezosundan geliyor. O da malum Trump'ın
Ön plana çıkması.
ön plana çıkmasından kaynaklanıyor. Açıkça genel olarak şu anda dolar karşısında çoğu para birimi değer kazanıyor. Dolar, Bloomberg Dolar Spot Endeksini aşağı çekiyor. Açıkça bunları söyleyebiliriz. Dilersen teknik seviyeleri alalım senden.
Evet. Ee, tabii Trump'ın öne geçmesiyle birlikte söylemiştik, e, hem güvenli liman algısıyla birçok e, para biriminin de değer kazandığını, bir yandan da hani altında da aynı değer kazanımını gördük.
E, yükselişlerin sürdüğünü. Bizim için dün bin iki yüz yetmiş beş seviyeleri önemliydi. Bugün de bin iki yüz doksan beş seviyelerinin üzerinde kalıcılık sağlaması altın yukarı yönlü hareketleri için önemli. bin iki yüz doksan seviyesi de destek olarak takip edilebilir gün içerisinde. Yine dolar tarafından gelecek olan verileri takip edeceğiz. Euro e, dolar tarafına baktığımızda burada da bir yükselişin yaşandığını gördük. Destek olarak bir on seviyeleri, direnç olarak da bir on bir seviyeleri gün içerisinde takip edilebilir. Ee, kısa vadeli düşüş kanalını kırdıktan sonra yükselişlerin sürdüğünü gördük ama bu yükselişlerin devamlı açısından bir on bir seviyelerini yatırımcıların takip etmesi gerekiyor. Ee, Dolar Türk Lirası'nda dört saatlik grafikte şu an için yataya yakın bir hareket söz konusu diyebiliriz. Son saatlerde en azından açılışlara baktığımızda. Ee, yükselişler için bugün bir on üç on bir yetmiş beş seviyelerin üzerinde kalması önemli. Ee, aşağı yönlü hareketler için de üç on bir desteğini yatırımcıların takip etmesi gerekiyor. Ee, üç on birin altında kalması durumunda aşağı yönlü e, hareketler görülebilir. Yükselişler için de üç on bir yetmiş beş direncini yine takip etmek gerekiyor. E, saat onda gelecek veriyi de e, izleyeceğiz Türkiye tarafından. E, petrolde sert düşüşlerin sürdüğünü gördük dün gün içerisinde. Bugün için e, kırk yedi seviyelerini yatırımcılar düşüşler için takip edilebilir. kırk yedi desteği önemli e, seviye olarak izlenebilir düşüşler açısından. E, yukarı yönlü hareketlerde de kırk yedi yetmiş beş direnç oluşturuyor petrol tarafında. E, Pound dolardaki sıkışmadan söz etmiştik. E, buradaki aslında bir bant aralığında hareket ediyor e, pound paritesi. Bu da bir yirmi bir yirmi üç ile bir yirmi üç yirmi üç seviyeleri arasındaki bir hareket. E, o bantta uzun süredir kaldığını e, görüyoruz. Yükselişler açısından bir yirmi üç elli seviyelerin üzerinde kalması önemli. bir yirmi üç elli seviyelerin üzerinde kalırsa yukarı yönlü hareketler bu sıkışmadan da kurtularak devam edebilir. E, olası düşüşlerde de yine yatırımcıların bir yirmi üç seviyelerini takip etmesi gerekiyor. Sarıyla gösterdiğimiz seviyeler hemen hemen bir yirmi üç seviyelerini bizim için işaret ediyor. Bu durumda o bant aralığında da kalmayı sürdürecektir. E, Dolar Japon yeninde söylediğimiz gibi Trump'ın bir miktar öne geçmesiyle birlikte e, seçimlerde aşağı yönlü hareketler e, yenin değer kazanmasıyla birlikte görülmüştü. E, bugün içinde yüz iki elli seviyelerini destek olarak takip edeceğiz. yüz dört seviyelerini de direnç olarak takip edeceğiz. yüz iki seviyelerin altında kalması durumunda aşağı yönlü hareketlerin devamlılığı gözükebilir. Endeks tarafında da yine kırmızıyla çizdiğimiz bant aralığında şu anda hareketlerini sürdürüyor. Dün aşağı yönlü hareketler devam etti. on bin dört yüz seviyelerinin altında kaldı endeks. Bugün için on bin üç yüz otuz beş seviyeleri destek olarak takip edilebilir. on bin dört yüz seviyeleri de endeks tarafında bizim için ilk direnci oluşturuyor diyebiliriz. Saat onda Türkiye tarafından gelecek olan verilerde ardından da üç buçukta Amerika tarafında olacak gözler. Benim ifade edeceklerim de bu kadar ama yine kapatmadan önce eklemek istiyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu tavsiyeler mali durumunuz, risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir diyelim. Yarın yine görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.